Muhterem Müslümanlar, burada şimdi çok önemli bir noktaya daha temas etmemiz lazım. Peygamber aleyhissalatu vesselam cennete giremeyecek olan sınıfları sayarken bir tanesinde aynen kendi mübarek ifadesiyle naklediyorum. Deyyus buyuruyor, deyyus. Kimdir bu? Cennete giremeyecek olan bir sıfata, özelliğe sahip olan kişi. Efendimiz Deyyus'u tarif ederken buyurur ki: اَلَّذ۪ي يُقِرُّ الْخُبْثَ فِي اَهْلِهِ. Ailesinde çirkinliği, zinayı, gayrimeşru hayatı ikrar eden, kabul eden, kıskanmayan kimse cennete giremeyecek. Bu kadar ağır bir vebali var. Bu kadar ağır bir günahı var muhterem Müslümanlar. Fakat bugün artık aile hayatı, mahremiyet, özel hayat diye bir şey kalmadı. Bırakmadılar. Bu çarpık düzen Müslümanların aile hayatını perişan etti. Mahremiyeti öldürdü. Artık insanların özeli kalmadı ya. Eskiden bir kıskançlık vardı. Aile içi hayat dışarıya yansıtılmazdı ama şimdi öyle değil. Her şey bu sosyal medya denen bela ile dışarıya vuruldu artık. Kim ne yiyor, ne içiyor, bunu gösteriyor mesela. Hiçbir mahremiyet yok, gizlilik yok. Ya bir insan eşini, eşiyle yaşamış olduğu aile içerisindeki diyalogları falan nasıl internete atabilir Müslümanlar? Yani bu hadis-i şeriflerin tehdidinden hiç korkmuyor muyuz? Biz nasıl bu hale geldik diye düşünmeyecek miyiz? Düşünmemiz lazım. Biz ki bizim ecdadımız nasıl bir geleneğin devamıyız? Ecdadımıza nüfus dairelerinde eşinin ismi sorulduğu zaman da başını önüne eğerdi bizim dedelerimiz. Utancından, mahremiyet anlayışından, kıskançlığından. Bunları şimdi bugün anlattığın zaman oho hoca onlar yanlıştı, sen hangi dönemde yaşıyorsun demeye getiriyorlar. Çok iyi bir döneme denk geldik sanki. Bu hal çok iyi değil mi? Bu utanmazlıklar, bu kepazelikler, bu rezillikler çok iyi. Onların yaptığı kötüydü. Allah muhafaza eylesin. Muhterem Müslümanlar, aile hayatı, mahremiyet denen bir şey var ya. Ya gizli insan olmak lazım. Özel hayatımız nasıl dışarıya vurulabilir ya? Bu rezilliğe nasıl suskun kalabiliriz?
Onun için bunu başımıza bela edenleri de Allah Teala ıslah eylesin diyelim. Islahları mukadder değilse kahru perişan eylesin. Müslümanlar mahvoldu, mahvettiler Müslümanları ya.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.